Bu kararı, şu an elimde gördüğümüz olduğunuz bu kararı e, Yargıtay'ın da onaması durumunda ki on iki aylık ortalamayı aşan e, TÜFE'leri, TÜFE'deki on iki aylık ortalamayı aşan tutarın geçersiz olacağını e, anlatan karar. Burada bir kararı alarak kayıt yenileme ücretini enflasyona göre ödeyip eğitim öğretim, öğretim hayatına devam etmesi gerekliliğini anlatan bir karar. Bu vakıf üniversitelerinin e, yaptıkları enflasyon oranını aşan zamlara karşı yürüttüğümüz süreçte İstinaf Mahkemesi ilk kez bir karar verdi geçtiğimiz ay içerisinde. Bu verilen kararda e, İstinaf, İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi'nin verdiği bu kararda e, altı bin beş yüz iki sayılı Tüketici Kanunu'nun, Tüketicinin Korunması Hakkında Kanunun beşinci maddesinden bahsediliyor. Burada haksız şarttan bahsediliyor ve vakıf üniversitelerinin mütevelli heyetlerinin e, tüketiciye karşı tek başlarına e, kayıt yenileme ücretlerini belirlemesinin haksız şart teşkil ettiğini, bu durumdan dolayı da e, tüketici konumundaki öğrencilere karşı mütevelli heyetlerin tek başlarına e, tüketici öğrenciyle müzakere etmeksizin e, sözleşmeye koydukları e, haksız şart içeren ve enflasyon oranını aşan zamların e, haksız şart içerdiğini tespit ederek e, bunları aşan, bu enflasyon oranlarını aşan tutarlar yönünden davacı öğrencilerin borçlu olmadığını tespit etti. E, bu şekildeki bir karar e, iki yıldır e, bu vakıf üniversitelerinin verdikleri, e, yaptıkları bu uygulamalarla ilgili açtığımız davalarda e, tüketici mahkemesine bakan hakimlerin pek çoğu e, farklı farklı kararlar verdi. Kimisi davanın kabulüne karar verdi, kimisi davanın reddine karar verdi. Ama e, iki yıllık bu süreç sonunda İstinaf Mahkemesi'nin bu verdiği karar, bu bahsettiğim karar ilk e, kez esasa yönelik bir karar oldu. Yargıtay'dan da bu konunun bu şekilde onanması durumunda bundan sonra vakıf üniversitelerinin e, öğrencilere karşı uyguladığı enflasyon oranını aşan kayıt yenileme ücretlerinin haksız şart içerdiği ve hükümsüz hale geldiği tespit edilmiş durumda şu an için.
Size gönder. Kendinize düzenleyin.
Aynen, sizinkilerle ben harmanladım.
Doğru.
Ee, şey yapıyoruz. Yine böyle başka.
Bugüne için evet.